Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dün benim doğum günümdü arkadaşlar. Ee, on, o para geldiği için paralarımla ihtiyaçlarımı aldım. Hem de kardeşimin ihtiyaçlarını aldık. Şimdi başlayabiliriz. Teksin'den aldık bunları. İlk olarak kardeşim için hamur aldık arkadaşlar. Şöyle. Marka Spirit arkadaşlar. Ee, altı tane çeşit var. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, pembe, bir de ma ay mavi diyorum. Beyaz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sonra e, Ostürk Max diye tıraş köpüğü aldık şöyle markası. Ee, sonra arkadaşlar bunu ikimiz oynayalım diye kinetik kum aldık. Bu kinetik kum özel bir kinetik kum arkadaşlar. Ee, şey olduğunu böyle hani oynuyoruz oynuyoruz katılaşıyor ya. Sonra böyle bir oynuyorsun sonra direkt yumuşuyor yani. İçinde kalıpları da var. Bunun da markası Südor. Yine Pirit markamız var. Bunu kardeşim için keçeli kalem aldık. Bazıları görünmemiş. Görünecek şekilde yapalım ha. Şöyle. Kalın uçlu. Okulda kullansın diye. Sonra yine kardeşim için Fatih markası olarak üçgen şey aldık. Ne denir buna? Heh, kuru kalem aldık. Şöyle. Güvenilir kuru kalem. Sonra arkadaşlar niye bir tıraş köpüğü aldık? Slime yapacağız arkadaşlar. Evet, slime yapacağız. Yarın bunun videosu çekebilirim. İkimiz de pembe slime jeli aldık. Bayılırım pembeye. Mor yaptığımız için mor da ben iki kere yapmıştım hatta. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bunu bana aldı. Benim bu arada hiç peçetem yoktu ve bayıldım. Şey istiyordum ama böyle kalın uçlu istiyordum ama e, ince uçlu olduğu için aldım. Bakar mısınız? Renklere bakın mesela arkadaşlar. E, yeşil tonları, mavi tonları, yeşil, koyu yeşil tonları, mavi tonları, açık yeşil tonları, sarı tonları, kırmızı tonları, kahverengi tonları, mor tonları, ten rengi tonları var arkadaşlar. Yani acayip güzeller. Evet arkadaşlar, tekstil poşetimiz bitti. Bakın. Şimdi hiçbir şey yok. Arkadaşlar çok güzel hepsi. Ve bunları ben de bayılıyorum. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.